Selam gençler, nasılsınız? Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte hemen şu chest'imizi açalım. Mavi gökyüzü ve kan kılıcına kara büyü basacağız. Yani umarım iyi bir şeyler çıkar. Bu arada size şöyle bir teklifim olacak. üç yüz aboneye geldiğimizde mavi gökyüzü kılıcına ne çıkarsa yani o kılıcı size vereceğim. Yanında da bir tane tamir kiti vereyim. Canı az. Hadi videoya geçelim. Önce bir şu mob trap'teki bir tur şunları bir temizleyelim. Bakalım neler varmış. Ondan sonra kara büyümüze falan geçeriz. Vallahi kara büyü basarken ayin falan mı yapsak? <laughs> Onu hiç bilmiyorum da. Ben şu alt kata geçelim. Şöyle. Ya Enderman çıksa aslında çok iyi olur. Enderman, oo bakın. Kaç? üç tane Wither iskeleti. Acaba kafa düşer mi ki bunlarda? <laughs> Şanslıysam düşer. Üzdü bak bu. Vallahi bir tane bile düşmedi ya. Şunları hemen aşağıya atlayalım. Bu katta da bir şey yok. Allah Allah. Zaten çok fazla A F K kalmadım da. Ne olmasını bekliyorsam. <laughs> Aha bir tane daha Wither iskeleti. Hemen şunu da bir keselim. Bundan da bir şey çıkmadı. Hemen son iki kat kaldı. Ve son. Tamam. Şimdi bir teraya gidelim. Şöyle. Yani şöyle spawnımıza geldik. Şöyle. Aslında aa dur, aklıma çok güzel fikir geldi. Bakın şu kazmayı geçen tekte çıkarmıştım. Atik üç, Usta Madenci iki, Şanslı Madenci bir. Yani almak isteyen olursa bana ulaşabilir Discord'dan. Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. yüz K çekilişi başladı. <laughs> Ölecektim be. Hemen şöyle atlayalım. Aa, çok can gitmedi. Olsun. Şimdi ben şeyi nereye koymuştum? Hah, burada kürsümüz. Kürsü müydü? Neydi bunun adı? Her neyse işte. Evet. Şöyle maviyle kanımızı aldık. Vallahi inanın ben de çok heyecanlıyım bu arada. Şunları şöyle. İlk baş basayım, bence yere atayım. Siz ne diyorsunuz? Şöyle. Basıyorum. Bastım. Ne çıkmış olabilir? Ne çıkmış olabilir? Vallahi aldık bakalım. Bir de mavi gökyüzünü basalım. Bastım. Bunu da at. Vay be, ikisinin de şekli ne güzel. E, dediğim gibi gençler, mavi gökyüzüne ne çıkarsa üç yüz aboneden sonra o çekilişi yaptığımızda size vereceğim. Şunları alalım. Önce kan kılıcına mı baksak? Maviye bakalım. Gençler. <laughs> Şansınız artık, yapacak bir şey yok.
Ne çıktı?
Ee, mavi gökyüzünün cimri bir çıktı sadece. Kan kılıcına ise geri dönüşüm üç, kaçış yok bir, sürpriz saldırı bir çıktı.
İyi. Kaçış yok, iyidir yani.
Yani dediğim gibi gençler, üç yüz abone olduğumuzda mavi gökyüzü sizin olacak. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.